Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıflar 1. dönem 1. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde sorulmuş. Yanlış olanı arıyoruz. Soru köküne dikkat edelim. Metnimizi okuyabiliriz. Özgürlük zorlama olmadan insanın kendi iradesine dayanarak karar vermesi ve buna göre davranmasıdır. Sorumluluk ise verdiği kararlardan sonra ortaya çıkan durumların sonuçlarını üstlenmesidir. İnsan aklı ve iradesi sebebiyle tercihlerinde özgürdür ve bu tercihler sonucu ortaya çıkan durumlardan da sorumludur deniliyor. Buna göre hangisi yanlıştır? Sorumluluk ceza ya da ödül gerektirir deniliyor. Kesinlikle doğru. Doğru olduğu için eleyebiliriz. İnsan akıllı ve irade sahibi bir varlıktır deniliyor. Kesinlikle doğrudur. Eleyebiliriz. C'ye bakalım. İnsan kötü davranışları kendi özgür iradesiyle yapmaz. Yanlıştır. İnsanın bir seçimi vardır. İyi davranışlar ve kötü davranışlar olmak üzere. Ve kendi özgür iradesi sayesinde bunu seçmektedir. Ama kötü davranışları kendi özgür iradesiyle yapmaz dersek yanlış olacaktır. İyi davranışı da kötü davranışı da kendi özgür irademizle yapmaktayız. Bize tanınan belli bir irade söz konusudur. İnsan tercih ettiği davranışlardan sorumludur. Doğrudur. Burası doğru. Yanlış olanı aradığımız için cevabımız C şıkkı. 2. Halil İbrahim'in bu tavrı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir denilmekte. Okuyalım. Derslerine çok iyi çalışan ve sınavlarda oldukça başarılı olan Halil İbrahim, fen lisesine gidebilecek misin diye soranlara Allah Celle Celaluhu izniyle diye cevap veriyordu. Buna göre Halil İbrahim'in yaptığı davranış hangisidir? Tefekkür, tevekkül, teessür, teşekkür. Bakın burada Halil İbrahim ne yapıyor? Elinden geleni yapıyor. Derslerine çalışıyor, sınavlarına çalışıyor, çok başarılı oluyor ve sonra da ne yapıyor? Allah'ın izniyle diyerek bu başarısını Allah'a açmış oluyor, dua etmiş oluyor. Önce çalışıp sonra da Allah'a dua etmeye biz tevekkül demekteyiz arkadaşlar. Tevekkül de çok önemli bir kavramdır. Siz de bu yazılınız için çalıştıktan sonra Allah'a dua ederseniz tevekkülü yerine getirmiş olursunuz diyelim ve üçüncü sorumuza geçebiliriz. Hazreti Peygamber'in yukarıdaki sözünde bize anlatmak istediği ana konu nedir şeklinde sorulmakta. Okuyalım hadisimizi. Sizden herhangi birinizin sırtına bir bağ odunu yüklenip satması dilenmesinden hayırlıdır. Müslim Zekat 110. hadis olarak bize verilmiş. Burada asıl anlatılmak istenen nedir? Zengin olmak için kazanmak değildir. Kumar türü oyunları oynayarak kazanmak haşa, zaten kumar nedir? Başlı başına haram bir davranıştır. Dilencilik yaparak kazanmak bu da değildir. Burada asıl anlatılmak istenen emek sarf ederek helal rızık kazanmaktır. Yani siz eğer dilenmektense sırtınıza bir bağ odunu yükleyip kazanmanız, oradan elde ettiğiniz gelir sizin için daha hayırlıdır denilmekte. Burada da bu anlatıldığı için cevabımız Denizli ve bu soru sınavda karşınıza çıkabilir. Dikkat etmenizde fayda var. 4. İnsan ile ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur denilmekte. Bakıyoruz. Akıllı insanı diğer canlılardan farklı kılar, doğrudur.
Bakacak olursak hayvanlar da bizim gibi bazı özelliklere sahipken hayvanların akıl özelliği, iradesi, düşünme kabiliyeti olmadığı için bizlerden ayrılmaktadır arkadaşlar. O yüzden de cevap 1'deki ifademizin, öncülümüzün doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bir olmayanları da eleyebilirsiniz isterseniz. 2. Özgürce seçimlerinden dolayı insan sorumlu olmaz. Yanlıştır. Aslında tam tersine özgürce seçimlerinden dolayı insan sorumlu olmaktadır. O yüzden 2 yanlıştır. 2 olanları da eleyebiliriz. 3'e bakalım. Yaptıklarından dünyada ve ahirette sorumludur. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. O yüzden bu ifademizin doğru olduğunu söyleyip cevabımızın C olduğunu söyleyebiliyoruz. 5. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki metnin vermek istediği temel düşünceyi ifade eder denilmekte. Metnimizi okuyabiliriz. Mekkeli müşriklerin baskılarının arttığı bir dönemde Medineli bir heyetle Mekke'de görüşmenin tehlikeli olacağını düşünen Hazreti Peygamber Mekke'nin dışında Akabe denilen bir vadide bir araya gelmiştir. Hicret yoluna çıkarken Allah Celle Celaluhu tevekkül ederek gerekli tedbirleri almayı ihmal etmemiştir. Medine'yi kuşatmaya gelen müşriklere karşı şehri korumak için hendekler kazdırarak önlem almıştır. Buna göre burada asıl verilmek istenen düşünce hangisidir? A şıkkına bakalım. Hazreti Peygamber'in hayatında hicretin önemi büyüktür. Burada asıl verilmek istenen düşünce bu değil. O yüzden eleyebiliriz. B'ye bakalım. Hazreti Peygamber Medineli bir heyetle görüşmüştür. Evet, doğru olabilir bu ifade ama bu ifade, yani bu metnimizde anlatılmak istenen asıl düşüncemiz bu değildir. Hazreti Peygamber müşriklerle mücadele etmiştir. Burası da doğru ama anlatılmak istenen temel düşünce değil. D şıkkına bakalım. Hazreti Peygamber yaptığı işlerde tedbirli davranmıştır. Kesinlikle doğrudur. Bakın önlemlerini almış, bir araştırma yapmış, ihmal etmemiş arkadaşlar. Tedbirlerini almış ve buradan da Hazreti Peygamberimizin yaptığı işlerde tedbirli biri olduğunu çıkarabiliriz. Cevabımız Denizli. 6. Verilen metne göre Allah'ın Celle Celaluhu sonsuz ve sınırsız olan iradesini ifade eden kavram hangisidir denilmekte. Okuyalım. İrade bir şeyi yapıp yapmamaya karar verme gücüdür. İnsan iradesi sınırlı iken Yüce Allah'ın iradesi sonsuz ve sınırsızdır. Onun isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yoktur ve tüm iradelerin üstündedir. Cüzi irade arkadaşlar insanlara ait olan iradedir. İnsanların bazı şeyleri seçme seçebilme kabiliyetleridir. Tevekkül anlatmıştık zaten. Emek verdikten sonra Allah'a dua etmektir. Külli iradesi Allah'ın sonsuz ve sınırsız iradesini olan ifadesini elde eden kavramdır diyebiliriz. Rezzak da değildir. Bunları eleyerek C şıkkındaki külli iradeyi işaretleyebiliriz. Külli irade bizim cevabımız olacaktır. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra 7. sorumuza devam edebiliriz. Soru işaretiyle gösterilen bölümlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir denilmekte.
Okuyalım. Madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Allah'ın Celle Celaluhu koyduğu bu yasalar evrenseldir deniliyor. Allah'ın koyduğu yasalardan hangisine aittir bu? Bakın madde ve enerjinin oluşumu denildiği için fiziksel yasalara ait olduğunu ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Yapısı, hareketin değişimi denildiğinden dolayı ilk ifademiz fiziksel yasalarla alakalı bir ifade olacaktır. Diğerine bakalım. Canlıların doğması, gelişmesi ve üremesi gibi olaylar bu yasalar kapsamına değerlendirilir. Yüce Allah Celle Celaluhu bitki, hayvan ve insanların yapı ve işlevini bu yasalara bağlı kılmıştır. Burada da bakın canlıların özellikleri anlatılmakta ve o yüzden de bu yasamız içinde biyolojik yasalara girdiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Cevabımız böylelikle fiziksel ve biyolojik yasalar olacaktır. Cevabımız Bursa. Devam edelim 8. sorumuzda. Tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Tanıma bakıyoruz. Allah'ın Celle Celaluhu canlılar için yarattığı bütün nimetlere verilen addır. Yediklerimiz, içtiklerimiz, giydiklerimiz, bilgi, hikmet, teneffüs ettiğimiz hava, yani kısaca maddi ve manevi bütün ihtiyaçlar bu kapsamda değerlendirilir. Bu tanımı verilen kavram hangisidir? Rızık, irade, ömür, kaza. Burada tanımı verilen ifademiz A şıkkındaki rızık kavramı olacaktır. İrade bir şey yapabilme kabiliyetidir. Ömür ise insanın doğduktan sonra ölümüne kadar geçen süreye verilen isimdir. Kaza ise arkadaşlar zaman, Allah'ın takdir ettiği şeylerin zamanı gelince oluşması demektir. Buna da kaza diyoruz. Kaza ile kaderin ayrımına da diğer sorularımızda geleceğiz. Buradaki cevabımızın da A şıkkı rızık olduğunu söyleyebiliriz. B bölümüne geçiyoruz. Burada da boşluk doldurma sorusu bizi karşılamakta. İlk ifademize başlayalım. Allah'ın Celle Celaluhu tabiatı yaratıp devam ettirmek ve toplum hayatını düzenlemek üzere koyduğu kanunlara biz ne demekteyiz? Sünnetullah demekteyiz arkadaşlar. Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar bu ifadeleri ve toplumsal yasalar olmak üzere 3 kısımda incelendiğinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Buna göre ilk boşluğumuza sünnetullah yazabiliriz. Sünnetullah. Ve bu üç yasanın toplamına tümüne biz sünnetullah adını vermekteyiz. 2. Hayat, yaşama, yaşayış anlamlarına gelir. İnsanın doğumundan ölümüne kadar geçen zamana nokta nokta denilir. Ne denilir? Az önce de demiştik ömrü tanımlarken bu ifadeyi biz ömür diyoruz. İnsanın veya başka bir canlının doğumundan ölümüne kadar geçen zamanı, süreyi biz ömür demekteyiz. Ölümüne ise ecel demekteyiz. Bunu da söylemiş olalım. İnsan ve diğer canlıların beslenip yaşayabilmeleri için yedikleri, içtikleri ve faydalandıkları her şeye biz rızık demekteyiz. Bunu da açıklamıştık. Burada da karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi çok önemli bir kavram olduğunu söyleyebiliriz. Tanımını bilmekte fayda var. Dördüncü ifademiz Bakara suresinin 255. ayetidir. Yüce Allah'ın eşsiz sıfatlarının ve gücünün anlatıldığı ayete biz Ayetel Kürsi demekteyiz. Ayetel Kürsi gerçekten çok ehemmiyetli bir sure olduğunu, bir ayet olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar ve bunu bilmeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Hem bu sınavınız için hem de normal hayatınız için bilmenizde fayda vardır diyebilirim.
C bölümümüze geldi sıra. Burada da tabloda yer alan ayetler anlamca hangi yasaları işaret etmektedir, eşleştiriniz deniliyor. İlk ayetimize bakalım. Allah yeryüzünü sizin için bir döşek, gökyüzünde bir tavan yaptı. Gökten su indirerek onunla size rızık olan çeşitli ürünler çıkardı. Bu hangi yasaya ait olabilir? Bu tabii ki de fiziksel yasalara ait olabilir. Çünkü bakın evrenin oluşundan bahsetmekte. Yeryüzünden, gökyüzünden bahsedildiği için ve yağmurdan bahsedildiği için bu yasamızın fiziksel yasalara ait olduğunu söyleyebiliriz. O yani Allah insanı alaktan yani embriyodan yarattı. Alak suresi 2. ayet. Burada da bakın insanın yaratılışından bahsediliyor. Yani biyolojik bir olay söz konusu ve bu yüzden de biyolojik yasalara girdiğini söyleyebiliriz. 3'e bakalım. Sizden önceki milletlerin başından nice olaylar gelip geçmiştir. Yeryüzünde gezin dolaşın da yalancıların sonunun nasıl olduğuna bir bakın deniliyor. Bu hangi yasamıza girecektir? Bu da bakın önceki milletlerden bahsedildiği için, onların başından geçen olaylar ibret alınılsın diye anlatıldığı için bu ifademizin de toplumsal yasalara girdiğini söyleyebiliriz. Üçü de bu şekilde eşleştirelim ve test sorularımızla devam edebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi kaderin tanımıdır deniliyor. A şıkkına bakıyoruz. Allah'ın önceden takdir ve tayin ettiği olayların yeri ve zamanı geldiğinde ortaya çıkmasıdır. Ortaya çıkmasına biz ne demekteyiz? Arkadaşlar biz bu ifademiz için kaza demekteyiz. Kaza bakın önceden takdir ettiği Allah'ın olayların yeri ve zamanı geldiğinde ortaya çıkmasına kaza diyoruz. Kader ise buna benzerdir ama bunda ne vardır? Allah'ın önceden takdir etmesi vardır. B şıkkına bakalım, daha iyi anlayacaksınız. Allah'ın bütün olayların ne zaman, nerede ve nasıl olacağını önceden bilip takdir etmesine biz kader demekteyiz. Ve bu takdir ettikleri ifadelerin, daha olayların yeri ve zamanı geldiğinde ortaya çıkmasına kaza diyoruz. Önceden takdir etmesine ise kader diyoruz. Bu iki kavramı unutmayın. Bize de zaten kaderin tanımı sorulduğu için cevabımızın B olduğunu söyleyebiliriz. C'ye de bakalım. Diğer şıklarımıza da atlamayalım. Ömrün bittiği, dünya hayatının sona erdiği vakittir. Bunun için eceli söyleyebiliriz arkadaşlar veya kıyamet şeklinde de yorumlanabilir. Eğer insan için bahsediyorsa eceldir diyebiliriz. İnsanın doğumundan ölümüne kadar geçen zamandır. Bu kavramımız da ömür kavramıdır ve bizden kaderi istediği için cevabımızın Bursa olduğunu söyleyebiliriz. 3. Bu hikayede hocanın vermek istediği mesaj aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Hikayemizi okuyalım. Bir gün Nasrettin Hoca pazara giderken çocuklar etrafını sarmışlar. Hepsi birer düdük ısmarlamış ama para veren olmamış. Hoca çocukların tümüne olumlu cevap vermiş. Peki olur, çocuklardan yalnız biri elinde para olduğu halde hocaya şunları söylemiş. Şu parayla bana bir düdük getirir misin? Hoca akşama doğru pazardan dönmüş, yolunu bekleyen çocuklar hemen hocanın etrafını sararak düdüklerini istemişler.
Nasrettin Hoca cebinden bir düdük çıkarıp kendisine para veren çocuğa uzatmış, ötekileri bağırmaya başlamışlar. Ya bizim düdükler nerede? Hocanın cevabı kısa ve anlamlı olmuş. Parayı veren düdüğü çalar denilmekte. Buna göre bu hikayemizden çıkarabileceğimiz mesaj hangisidir? A şıkkına bakalım. Kendi düşen ağlamaz. Böyle bir mesaj çıkamaz. Emek olmadan rızık olmaz. Evet, böyle bir mesajı çıkartabiliriz. Çünkü bir rızık için bir karşılık vermemiz lazım. Ve bu hikayede de karşılığımızın para olduğunu söyleyebiliriz. Emek olmadan rızık olmaz ifademizi buradan çıkarabiliriz. Allah'tan başkasına güvenilmez. Herkes işini kendisi görmelidir. Bu ifademize çıkarılamaz. Ama B şıkkındaki emek olmadan rızık olmaz mesajını buradan çıkarabiliriz. 4. Aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisi kader inancıyla çelişir? Yani kadere göre yanlıştır denilmekte aslında. A'ya bakalım. Öğrencinin sınava çalışarak girmesi kader inancıyla çelişmez. Aslında doğru bir ifadedir çünkü öğrencinin sınava çalışarak girmesi lazım. Veya şu da yanlıştır arkadaşlar. Sınava çalışmadan sadece dua ederek Allah Allah'ım ne olur yüksek not alayım derse bu insan, bu öğrenci, bunun için kader inancının yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Hastalanan kişinin tedavi için doktora başvurması, bu ifademizin de kader inancıyla çelişmediğini söyleyebiliriz. Çünkü hastalanan kişi ne yapıyor? Tedavi için doktora başvuruyor. Yani elinden geleni yapıyor. Eledik. Şoförün uzun yola çıkmadan önce arabasının bakımını yapması. Evet, burada da tevekkül var. Bir emek var onun öncesinde. O yüzden kader inancıyla çelişmez. Rızık Allah'tandır deyip kişinin çalışmayı terk etmesi kader inancıyla çelişmektedir. Çünkü evet, rızık Allah'tandır ama bizim de bir şeyler yapmamız gerekiyor. Çalışmamız, emek vermemiz, o rızığı hak etmemiz gerekmektedir. O yüzden bu ifademiz kader inancıyla çelişmektedir. Cevabımızın da D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Beşinci ve son sorumuz bu sayfadaki. Yukarıda tanımı verilen ibadet aşağıdakilerden hangisidir? Tanımı okuyalım. Sözlük anlamı olarak artma, çoğalma, bereket ve arınma anlamlarına gelen ve terim olarak ise üzerinden bir yıl geçen bir malın nisap miktarına ulaşması durumunda yerine getirilecek ibadettir. Sadaka-i cariye ne demektir? Hemen açıklayalım. Sadaka-i cariye arkadaşlar, öldükten sonra dahi bize sevap kazandırabilecek ibadete biz sadaka-i cariye demekteyiz. Örnek olarak köprü yaptırmak, okul yaptırmak olabilir. Bu ifadeler ne olacaktır? Biz ölsek dahi sevaplarımız işlemeye başlayacaktır. Orada okuldan yararlanan insan olursa, köprüden geçen insan olursa, çeşmeden su içen insan olursa gene bir sevap kazanmaya devam edeceğiz. Sadaka-i cariye bu demektir. Fıtır sadakası da Ramazan ayına özgü bir sadakadır şeklinde söylenebilir arkadaşlar. Zekat, hac zaten burayla alakalı bile değil. O yüzden onu eleyebiliriz direkt. Zekat. Asıl burada anlatılmak istenen zekat kavramıdır. Nedir zekat? Zekat şudur.
Eğer dinen zengin sayılan kişiler ne yapmaktadır? Bu kazandıkları malların bir kısmını, atıyorum 40'ta 1 veya o mala göre oranı değişmektedir. 40'ta 1'ini fakirlere dağıtmasıdır arkadaşlar ve bu sayede aslında dağıttığı halde malının arttığını sonradan görecektir. Aslında malında herhangi bir azalma yok. Aslında malının katlandığını sonradan anlayacaktır arkadaşlar. Bu kavramımızda da zekat anlatıldığı için cevabımız Ceyhan şıkkı zekat olacaktır. Son sayfamıza geldi sıra. Bu parçada insan ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır deniliyor. Parçamızı okuyalım. İnsan normal şartlarda yaşamak için bütün ihtiyaçlarını tek başına karşılayabilecek güçte değildir. Bundan dolayı toplumsal hayatta bazı yaşamsal ihtiyaçlar bir başkası tarafından karşılanacak şekilde iş bölümüne gidilmiştir. Bu kısaca insanın toplumsal varlık olması demektir. Buna göre burada hangisi vurgulanmıştır? Yaşamsal ihtiyaçların olduğu, hayır, aslında daha çok toplumsal bir varlık olduğundan bahsedildiği için toplumla alakalı bir kavram arayacağız. Yaratılanların en şereflisi olduğunu, evet yaratılanların en şereflisi ama burada bu vurgulanmamaktadır. Muhtaç bir varlık olduğunu, evet bunu söyleyebiliriz. Bu sözümüzü atasözüyle de daha iyi anlatabiliriz bu ifademizi. Komşu komşunun külüne muhtaçtır arkadaşlar. Yani toplumsal bir varlık olduğunu, aynı zamanda başkalarına ihtiyaç duyduğunu, muhtaç olduğunu söyleyebiliriz. Aceleci olduğunu da buradan çıkaramayız. Buradan çıkarabileceğimiz vurgulanan en güzel düşünce muhtaç bir varlık olduğu olacaktır. Cevabımız Ceyhan. 7'ye geçiyoruz. Yukarıda geçen örneklerde hangi yasadan bahsedilmektedir? Okuyalım örneklerimizi. Isıtılan metallerin genleşmesi, suyun 100 derecede kaynaması, atılan bir cismin yere düşmesi. Hangi yasalara aittir? Kimyasal yasalar, fiziksel yasalar, toplumsal yasalar, biyolojik yasalar. Burada evrenle alakalı, evrenin kanunlarıyla alakalı ifadeler söz konusu olduğu için fiziksel yasalar olduğunu ne yapabiliriz? Gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. 8'e bakalım. İnsan sahip olduğu hangi özellikten ötürü davranışlarından sorumlu tutulur? Akıl hayat, akıl rızık, akıl irade, akıl ve kutsal kitaplar. Tabii ki de cevabımız C şıkkı akıl ve irade olacaktır. Akıl ve irade canlılar arasında sadece insana aittir ve onu diğer canlılardan ayıran özelliği de akıl ve iradesidir. Yani seçme kabiliyetidir aslında arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. 9. sorumuz, insanın başarıya ulaşmak için doğru yöntemleri uygulayarak çaba harcadıktan sonra işin sonucunu Allah'a bırakıp ona güvenmesine ne ad verilir deniliyor. A şıkkı sabır, B rıza, C tevekkül, D şükür. C şıkkı cevabımız olacaktır. Tevekkül anlatılmaktadır arkadaşlar burada. Sınavımızda da zaten önceki sorularımızda da açıklamıştır. Tevekkül neydi? Elinden geleni yaptıktan sonra Allah'a sığınmaktı ve burada da bu anlatıldığı için cevabımızın C şıkkı tevekkül olduğunu söyleyebiliriz.
10. sorumuz aşağıdaki ayetlerden hangisi ecel ve ömür konusuyla ilgilidir deniliyor. A şıkkına bakalım. Dinde zorlama yoktur. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. Burada herhangi bir zorlama olmadığından bahsediliyor. Ecelle ömür konusu işlenmemiştir. A şıkkını eledik. B'ye bakalım. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. Burada da aslında bir irade söz konusu. İnsanın iradesi. O yüzden eledik. C'ye bakalım. Gerçekten insan için kendi çalışmasının karşılığından başka bir şey yoktur. Burada da emek anlatılmakta. Emek ve rızık anlatılıyor. Eledik burayı da. D'ye bakalım. Güneş ve aydan her biri belirlenmiş bir süreye kadar hareketlerini sürdürürler. Yani illaki onların da ömrü tamamlanacaktır, söneceklerdir denilmekte olduğu için burada da ecel ve ömür kavramlarının anlatıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani elbette güneş ve ayda bir gün ne yapacaktır? Sönecektir ve bir daha doğmayacaktır. O yüzden buradan ecel ve ömür kavramlarının anlatıldığını söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli. 11. Aşağıdakilerden hangisi sadakanın bireysel ve toplumsal faydalarından değildir? A şıkkı toplumsal birlik ve beraberlik oluşur. Kesinlikle doğru. Eledik. Yanlış arıyoruz çünkü. Varlıklı insanlarca muhtaçlar gözetilir. Doğrudur. Eleyebiliriz. İnsanlarda bencillik ve cimrilik duyguları oluşur. Yanlıştır. Aksine ne yapar arkadaşlar? İnsanlardaki bu duyguları yıkmaktadır ve insanların eşit olduklarını tekrardan insanlara anlatmaktadır. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Toplumda sevgi ve güven gibi duygular gelişir. Kesinlikle doğrudur. C şıkkımızı böylelikle ne yapabiliriz? İşaretleyebiliriz. 12. Hakan Hoca derste kader konusunu güzel bir şekilde açıklamış ve kader konusundaki yanlış düşüncelere örnekler vermiştir. Buna göre bir suç, bir günah işleyip de hapse düşen birisi dese ki ne yapayım kaderim buymuş. Siz bu kişiye ne cevap verirseniz doğru olur deniliyor. A şıkkı haklısın kaderinden kaçamazsın doğru dostum. Bu ifademizi söylersek yanlış olur çünkü bu nedir? Yanlış bir kader anlayışıdır. B'ye bakalım. Olacağı varmış olmuş. Senin elinden bir şey gelmez kardeşim. Bu da yanlış bir kader anlayışıdır. Aksine onun elinden çok şey gelmektedir. Önceden ne yapabilirdi? O suçu işlemeyebilirdi. Kendi iradesine hakim olarak o suçu işlemeyebilirdi. O yüzden bu ifademiz de doğru olmaz. C'ye bakalım. Kaderi suçlamakla sorumluluktan kaçamazsın, uyanık. Evet, en asıl cevabımız, en doğru cevabımız kesinlikle bu olacaktır. Çünkü aslında bu insan ne yapıyor? Sadece kaderi suçluyor. Kendi yaptıklarına bakmıyor. Aslında kendini rahatlamaya çalıştırıyor bir nevi. Öyle diyebiliriz. D'ye bakalım. Neyleyim? Akacak kan damarda durmaz. Bu da yanlış bir kader anlayışı olacaktır. Bizim doğru cevabımız ise C şıkkı olmaktadır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan.
13. ve son sorumuza geldi sıra. Buna göre aşağıdakilerden hangisi fiziksel yasalara bir örnek değildir? Yüce Allah evreni yaratırken canlıların yaşamlarını devam ettirebilmeleri için bir ölçü ve düzen gözeterek yaratmıştır. Evrendeki bu düzenin bir örneği de maddenin yapısını, şeklini ve oluşum sürecini kapsayan yasa türüne fiziksel yasalar demiştir. Buna göre hangisi fiziksel yasalara girmez? Gemilerin suyun kaldırma kuvvetiyle denizlerde yüzmesi girer. Adı üstünde kaldırma kuvveti anlatılmakta, girmektedir. Balıkların solungaçları ile suda nefes alması biyolojik yasalara girmektedir. Çünkü canlılarla alakalı bir ifade söz konusu. C'ye bakalım. Güneşin kendi ekseni etrafında hareket etmesi gene evren anlatıldığı için fiziksel yasalara girmekte. D'ye bakalım. Dünyanın dönmesiyle gece gündüzün oluşması da evrenle alakalıdır. Fiziksel yasalara girer. Ama B şıkkındaki kavramımız biyolojik yasalara girmektedir. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videolarına göz atabilirsiniz. Ve son olarak çözmüş olduğum yazılı sorularını ve daha fazlasını yazılı sitemiz olan yazılayım.net adresimizden bulup çözebilirsiniz. Kendiniz de indirip dilerseniz çıktı da alabilirsiniz. Forum sitemiz olan forum.yazılayım.net adresimize de yapamadığınız sorularınızı gönderebilirsiniz. Bizi Instagram adresimizden takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın arkadaşlar.